Jack of all trades, master of none.
Jack of all trades, master of none ifadesi, birçok beceriye sahip olmayı ancak her birinde derinleşmemeyi anlatan bir kavramdır. Bu yaklaşım, genelci, generalist ve uzman, specialist olma arasındaki dengeyi simgeler. Genelci kişiler çok sayıda alana ilgi duyar ve farklı beceriler geliştirmeyi tercih ederler. Ancak bu becerilerde derinleşmek yerine her birinde yüzeysel bir bilgiye sahip olurlar. Uzmanlar ise tek bir alanda derinlemesine bilgi edinir ve o alanda uzmanlaşır. Ancak uzmanlar da zamanla farklı alanlarla ilişki kurarak çapraz disiplin becerilerini geliştirebilirler. Bu durum hem genelcilik hem de uzmanlık arasındaki sınırların daha esnek olduğunu gösterir. Genelci kişiler farklı alanlarda bilgi ve beceri edinmeye eğilimlidirler. Her yeni beceri onlara yeni bir dünya açar ve bu çeşitlilik onlara tatmin edici gelir. Psikolog Barbara Sher bu kişilik tipi için tarama kişiliği terimini kullanır. Scanner kişilik tipi birçok farklı ilgi alanına sahip olan her konuda kısa süreli ve yüzeysel bilgi edinmeye eğilimli kişileri tanımlar. Bu kişiler farklı konulara ilgi duyar ve sürekli yeni şeyler öğrenmek isterler. Ancak bu süreçte bir alanda derinleşmekte zorlanabilirler. Bu durum seçim paradoksu, paradox of choice olarak bilinen bir kavramla da ilişkilidir. Çok sayıda seçenek varken doğru tercihi yapmak zorlaşabilir. Uzmanlar ise daha farklı bir yaklaşıma sahiptirler. Tek bir alanda derinlemesine bilgi edinir, karmaşık sorunları çözme becerisi kazanırlar. Uzmanlık, iş dünyasında genellikle daha fazla talep görür ve prestij sağlar. Uzmanlar, derinlemesine bilgi birikimi ve deneyimleri sayesinde hızlı ve verimli çözüm geliştirebilirler. Ancak uzmanlık çok yönlü olmaktan ziyade bir alanda derinleşmeye odaklanmayı gerektirir. Uzmanlar sadece kendi alanlarında derinleşmekle kalmaz, aynı zamanda diğer disiplinlerdeki gelişmeleri de takip ederek kendi uzmanlıklarını zenginleştirebilirler. Bu bağlamda multipotentiality kavramı önemlidir. Multipotentiality, bir kişinin birden fazla farklı alanda potansiyelini geliştirme kapasitesine sahip olmasını ifade eder. Yani bir kişi hem derinlemesine bilgi edinmeye hem de farklı alanlarda kendini geliştirmeye yatkın olabilir. Bu tür kişiler aynı anda farklı ilgi alanlarına yatırım yaparak çok yönlü beceriler geliştirebilirler. Genelcilik ve uzmanlık farklı kariyer yolları ve yaşam hedeflerine hizmet edebilir.
Bazı meslekler derin bilgi ve uzmanlık gerektirir. Bu tür alanlarda uzmanlaşmak daha anlamlı ve avantajlı olabilir. Diğer yandan bazı alanlarda çok yönlü olmak, farklı becerilere sahip olmak daha büyük bir avantaj sağlayabilir. T şeklinde beceri seti olarak bilinen bir yaklaşımda bir kişi bir alanda derinleşirken diğer alanlarda yüzeysel bilgi edinir. Bu da yaratıcılığını besleyen ve inovatif çözümler üreten bir yetenek haline gelir. Gestalt psikolojisi bütün parçaların toplamından daha fazlasıdır felsefesine dayanır. Bu anlayış, çok yönlü bir bireyin farklı alanlardaki bilgileri birleştirerek daha güçlü çözümler geliştirebileceğini savunur. Bu bağlamda uzmanlık da önemlidir. Uzmanlar bir problemin detaylarını derinlemesine inceleyebilirler. Ancak Gestalt yaklaşımı uzmanların yalnızca detaylara odaklanmamaları gerektiğini, aynı zamanda büyük resmi görmeleri gerektiğini de vurgular. Çok yönlü bireylerin bir araya getirdikleri geniş bilgi yelpazesi, yenilikçi ve yaratıcı çözümler geliştirmelerini sağlayabilir. Uzmanlar da bu tür geniş bakış açılarına sahip olabilir ancak detaylar içinde kaybolmamak için genellikle daha dikkatli olmaları gerekir. Jack of all trades, master of none yaklaşımını aşk ve ilişkilerde uygulamak, yuh, bu konuya da mı aşka bağladın diyebilirsiniz.
Are heavy. The club gone wild, everybody ready. Lights flashing, bodies gnashing, get it pumping, ain't no crashing.
Haklısınız bu arada.
All I see is fire burning it bright, crunk all day.
Devam ediyoruz.
Bu kavramı aşk konusunda düşünecek olursak, kimi insanların bazen aynı anda birçok farklı ilişkiyi sürdürme isteğini ifade edebilir. Bu kişiler yeni heyecanlar aramak, farklı deneyimler yaşamak veya başka kişisel sebeplerle birden fazla ilişkiyi aynı anda sürdürebilirler. Ancak aşk ve ilişkilerde kalıcı ve anlamlı bir bağ kurmak genellikle derin bir bağlılık, güven ve sadakat gerektirir. Bu değerler aynı anda birden fazla ilişkiyi sürdürmeye çalışan bir kişi için zorlayıcı olabilir. Gerçek sevgi ve aşk samimi ve sürekli bir bağ kurmayı gerektirir. Bir kişiyle derin bir duygusal bağ kurabilmek, ona tam anlamıyla odaklanmayı ve sadık olmayı gerektirir. Sonuç olarak meslek hayatında uzmanlık ve çok yönlülük arasında bir denge kurmak önemlidir. Her iki yaklaşım da kendine özgü avantajlar sunar, ancak her birinin de zorlukları vardır. Aşk ve ilişkilerde ise gerçek bağlılık ve sadakat, sağlıklı ve kalıcı bağlar kurmak için temel taşlardır. Birden fazla ilişkide bulunmak yerine sevgi ve aşk için derin bir sadakatle odaklanmak çok daha anlamlı ve değerli olacaktır.
Yeah, I'm rolling through the door, it's about to get lit.
O zaman kanalımıza abone olalım ve beğenelim.
Shout out to the squad, we ain't never gonna quit.
Mutlu ve güzel günler diliyorum.
Got the bottles popping, the beats are